Sevgili dostlarım, İstanbul Emlak Müşavirleri Derneği'nden hepinizi saygıyla selamlıyorum. seksen bir ilde, ilçelerde, beldelerde emlak işi yapan, yasalara bağlı ve mesleğine saygılı bütün meslektaşlarımı buradan saygıyla selamlıyor ve kendilerine hayırlı işler diliyorum. Sevgili meslektaşlarım, öncelikle ve öncelikle şunu ifade etmek isterim ki yöneticilerin bir doğruyu söyleyip bir cihanı incitme durumuna düşmelerinden dolayı şahsen ben üzülüyorum. Emlakçılarda çeteleşme var gibi bir söylemi asla ve asla kabul etmiyor, reddediyorum. Yasalara bağlı ve mesleğine saygılı, evine ekmek götürmeye çalışan bir sürü insanı bu açıklama rencide etmiştir. Buna sessiz kalan sektör yöneticilerini ve böyle bir ifadeyi kullananı Şeyh Edebali'nin "Ey oğul, unutma ki yüksekte duranlar aşağıdakiler kadar emniyette değildir. Bundan böyle sen beysin, hata yapmak bize, affetmek size" diye bir e, öğüdü vardır. Bunu bir cihanı incitenlere hatırlatmak isterim. Sevgili dostlarım, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki Salı günü hemen akabinde böyle bir resmi yazı gönderdik. Biliyorsunuz internet üzerinden yayınlanan ilanlarla ilgiliydi. Sevgili dostlarım, bu sürdürülebilir bir şey değildir. Bunun mantıklı hiçbir açıklaması yoktur. Rayiç bedelleri belediyedeki bedel üzerinden gösteriyoruz. Gerçek rakamı göstermek gibi eğer yöneticilerin bir kaygısı varsa ben buradan onlara tapu harçlarını yüzde bire düşürdüklerinde gerçek bedeli herkesin seve seve göstereceğini gayet iyi biliyorum. Bizler bin dokuz yüz elli altı yılından beri İstanbul Umum Emlak Müşavirler Derneği olan Türkiye'nin ilk kurulan Emlak Müşavirleri Derneği'nden bugüne kadar sahada bir mesleki mücadele veriyoruz. Dolayısıyla biz buna itiraz ediyoruz. Piyasayı allak bullak etmiştir. Piyasayı bir kaosa sürüklemiştir. Sürdürülebilir değildir. Hangi akla hizmettir bu? Anlaşılır gibi değil. İlanlar patır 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 geri çekiliyor. Kaldı ki bir ilanı birkaç emlak müşavir veriyor. Sözleşme konusuna gelince kimse kimseye sözleşme yapmıyor. Amcanızın oğlundan tapunun fotokopisini alamıyorsunuz. Sevgili dostlarım, evine ekmek götürmekte zorlanan yerel emlak firmaları son derece zor bir döneme girmiştir. Mülk sahipleri ilanlarını birkaç kişiye verdiğinde hanginiz kazanırsanız yöntemiyle gidiyordu. Şimdi onların bir takım e, verileri e, aracılık yapan, hizmet aldığımız firmaların maliyeye bildirmek gibi. Sanki illegal bir iş yapıyormuşuz da bunu yakalayacaklar da oradan bir şey çıkaracaklarmış gibi. Zaten tapu dairesine gidince gerçek rakamı zaten orada bize yasal olarak devlet belediye rayicini gösteriyor. Sevgili dostlarım, bir tebliğ yayınlanıyor ve müvekkil olan, yani e, bizler vergisini ödeyenler nasıl davranacağını bilmiyor. Böyle bir mektup gelmiyor. Sahada olan bizlere sorulmuyor. Palyatif çözümlerle piyasayı kaosa, kargaşaya sürükleyen bir takım kulaktan dolma toplantılar yapılıyor. Bu iş böyle olmaz. Sevgili dostlarım, bakınız, bir yönetmelik yayınlandı. Ve bu yönetmeliğe biz itiraz ettik Ankara'da. sıfır sekiz sıfır sekiz iki bin sekiz tarihinde İstanbul Emlak Müşavirleri olarak Kanunumu İstiyorum kampanyası başlattık. Biz devletimize dedik ki sorumlu değil, sorumlu emlak müşavirleri olmak istiyoruz. Tıpkı mali müşavirler gibi kanunumuz olsun. Yaptığımız her işten sorumlu olalım. Kamu, kurum ve kuruluşlarında emlak müşaviri kartını gösterdiğinde kapılar açılsın.
Ne yaptınız? Köşeyi dönmek isteyenler, sertifika ağaları yönetmelik diye tutturdular ve evine ekmek götürmekte zorlanan esnafı korkuttular. Birçoğu ofisini değiştirdi. yirmi metrekare, otuz metrekare dediler. Seviye dört, seviye beş dediler, yetki belgesi dediler. Ne oldu? Hani herkes emlakçılık yapamayacaktı? Ne oldu? Ne yaptınız? Ön eğitim altında para aldınız. Duvarlarda yer kalmadı, sertifika sattınız. Köşeyi döndünüz. Sonra ne oldu? Elinizde hangi yetki var? Bakınız bugün emlaktan fazla emlakçı yarattınız. Bunun sebebi sizsiniz. Meslek enflasyonu yarattınız. Geliniz bu çıkmaz yoldan dönünüz. Yazıktır, günahtır. Vergisini veremeyen, kirasını veremeyen, kartelleşen ilan sitelerinin elinde can çekişen, markalaşmayı başarmış, alnı ak, başı dik insanları bu kadar taciz etmeyiniz. Sertifika paraları size yetmedi mi? Doymadınız mı? Yazık yazık. Bunlar size iyi gelmeyecektir. Bunlardan siz bir fayda görmeyeceksiniz. Bu tüyü bitmemiş yetimin hakkıyla saltanat süremeyeceksiniz. Vallahi iyi gelmez, billahi iyi gelmez. Gidene iyi gelmedi ki gelene iyi gelsin. Yazıktır. İnsanları bu kadar korkutmayın. Bu kadar paniğe salmayın. Biraz da haklarını koruyun. Sevgili dostlarım, tıpkı yönetmelik gibi bu Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bu uygulaması piyasayı allak bullak etmiştir. Daha da edecektir, paniğe sürüklemiştir. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bizler sivil toplum kuruluşları sahada çözümleri ve e, sorunları biliyor ve bin dokuz yüz elli altı yılında kurulmuş İstanbul Emlak Müşavirlerinin devamı olarak bizi muhatap almalarını, bizi dinlemelerini istiyoruz. Bizler gönüllülük esasına göre çalışan, çoluğunun çocuğunun rızkını, mesleğin itibarı kurtulsun diye yollara düşen idealist insanlarız. Başımız dik, alnımız açık. Bizi böyle çeteleşme var diyen, koskoca bir camiayı inciten, Bu tür yaklaşımları reddetmeyen, karşı durmayan yöneticileri de buradan gerçekten üzüntüyle karşılıyorum diyelim. En hafifinden. Sevgili dostlarım, bu güzel sektör, bu güzel camia sahipsizdir. Maalesef. Bakınız İstanbul'da yarım saat dolaştığınızda il, ilçe, köy, belde, bucak isimlerini göreceksiniz. Filanca köyün binası, filanca ilin binası devasa. Diğer meslek sektörü temsilcilere, Berberler Odası'nın binası, filanca odanın binası, filanca kurumun binası. Sevgili dostlar, İstanbul'da bir metrekare mülkümüzün olmadığını ben söylemeye utanıyorum. Hiç olmazsa siz de bundan sonra alkışlamayın. Sevgili dostlarım, Taksim'in göbeğinde bizim binamız olmalıydı. Bugünkü sorunlar, bugünkü çözümler orada konuşulmalıydı. Bizim sosyal tesislerimiz olmalıydı. Sevgili dostlarım, beni seksen bir ilde bütün sektör temsilcileri ve meslektaşlarım yakından tanır. Sevgili dostlarım, bugüne kadar <laughs> ne olduysa oldu. Bu böyle devam etmiyor. Her geçen gün taciz ediliyor, her geçen gün aşağılanıyoruz. Benim buradan sizden ricam, Ankara'da seksen bir ilin temsilcilerinin olduğu bir çalıştay yapalım. Kimsenin önde, kimsenin arkada durmadığı, omuz omuza, kol kola bir mesleki kurtuluş mücadelesi verelim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize tekrardan hayırlı işler diliyorum.